Ben erkek torun hayaliyle yaşarken başımıza gelenlere bak Gülsüm. Ben dedim Veli'ye bu kadın uğursuz diye ama beni dinlemedi gerizekalı.
Canım, dünyanın sonu değil ya. Herkes düşük yapabilir. 2 yıl tedavi olunca tekrar bebek sahibi olacakmış nasılsa. Üzme bu kadar kendini.
Benim vaktim yok Gülsüm. 2 yıl bekleyemem. Bitti artık. Bu iş buraya kadar.
Peki ne yapacaksın?
Oğlumun yakasını bırakıncaya kadar elimden ne gelirse yapacağım.
Babaanne, annem geldi. Annem geldi.
Soyumuz kuruyacak, soyumuz.
Anne. Sırası mı şimdi bunu söylemenin?
Hoş geldin Ayşe. Geçmiş olsun. Ağrın falan var mı?
Biraz var. Sağ ol Gülsüm abla.
Ne talihsiz kadınım ben.
Anne.
Meral, deme öyle. Allah'ın gücüne gider. Ah Ayşe kızım, niye zahmet ettin? Hasta halinle yormasaydın kendini.
Yok Gülsüm abla, iyiyim ben.
Gelinin yok bir şeyciği. Doğum yapmadı ya canım.
Buyur anne.
Çok demli olmuş bu. Aç da getir.
Meral Hanım çok katısın valla. Azıcık anlayış göstersen ya kıza.
Veli'yi bir başıma büyüttüm. Bir kere de gıkım çıkmadı. Şimdi bir çay istedik diye suçlu mu olalım Gülsüm? Ben böyleyim. Beğenmeyene aha kapı.
Afiyet olsun.
Ben dükkana gidip bir bakayım. Cengiz'e pek güvenmiyorum.
Akşama geç kalma. Bana da eczaneden bir tane tatlandırıcı almayı unutma oğlum, değil mi?
Tamam anne.
Hadi güle güle. Beceriksiz. Bir susturamıyor çocuğu. Gerçi kız çocuğu tabii, ağlaması bitmez.
Anne. Biz hastaneden çıktığımızdan beri suratından düşen bin parça.
Allah'ın gücüne gider vallahi. Ne yapalım? Nasip değilmiş. Veren de Allah, alan da.
Bana bak Veli. Cevap mı veriyorsun sen bana?
Yok anne, ne demek o?
Ben sana dedim, bu kızın soyunda hayır yok. Soyumuzu kurutacak, soyumuzu. Ben senden ne istedim? Bir tane erkek torun, o kadar.
Biraz sabredersek erkek de olur Allah'ın izniyle.
Olur olur da ben göremem Veli. Hem benden söylemesi. Bu kadın sana erkek çocuk doğuramaz. Ablaları filan hep kız doğuruyor. Erkek doğuramıyor bunlar.
Ama anne.
Evleneceğim vakit söyledim. İlla bu olacak dedin. Ne yapıyor ya? Öteki kadınlardan farkı ne?
Ben karımı seviyorum anne.
Beni sevmiyor musun yani? Alacağın olsun Veli. Elin kızını anana tercih ediyorsun ya, alacağın olsun senin.
Anneciğim niçin öyle diyorsun? Seni sevmez olur muyum hiç? Neden böyle yapıyorsun?
O zaman da söyledim sana. O zaman da Nazan'la evlen dedim. Nazan senin için daha hayırlı dedim.
Anne. Ayşe duyacak.
Duyarsa duysun. Ondan mı korkacağım be? Duysun bakalım. Saygısızın teki zaten. Ne yaptığı iş iş ne de erkek doğurabiliyor. Beş para etmez.
Anne. Gözünü seveyim böyle yapma. Ayşe'nin sana karşı bir kusuru varsa söylerim, düzeltir. Sen üzülme. Üzülme sen. Canım anam. Ne diye yüzüme bakmıyorsun Ayşe?
Yo, nereden çıkardın?
Ağladın mı sen?
Yok, ağlamadım.
Hayır, ağlamışsın. Neden?
Evet ağladım. Bilmiyor musun neden ağladığımı Veli?
Nedenmiş? Ben bir şey bilmiyorum.
Seni mutlu edemiyorum Veli. Annemi de mutlu edemiyorum.
Etmelisin. Çünkü o benim annem.
İnan bana elimden geleni yapıyorum ama annem...
Canım o kadar olsun artık. Kadının hayatta tek bir arzusu vardı. Bir erkek torun. O da olmadı.
Veli. Veli oğlum, terliklerimi bulamıyorum. Gel de bulalım hadi.
Tamam anne, geliyorum.
Dün gece bana nasıl baktığını görmedim sanma.
Niye öyle diyorsun anne? Canım sıkkındı biraz o yüzden.
Ben senin canının neden sıkın olduğunu biliyorum ama daha vakti var. Var daha vakti.
Sinirlerim yıprandı da biraz o yüzden. Hem daha ne kadar oldu hastaneden geleli anne?
Ne yani? Ben seni çalıştırıyor muyum? Onu mu kakıyorsun başıma? Ah ah, ben söyledim Veli'ye ama dinlemedi beni. Bana bak kızım. Bir erkek evlat için annesinin ne kadar önemli olduğunu sen anlayamazsın. Bunun için bir oğlun olması lazım. O da olmadı. O yüzden Veli'yi benden uzaklaştırmaya çalışırsan hata edersin. Anladın mı?
Anne, ben neden böyle bir şey yapmaya çalışayım ki? Sana saygısızlık ettiğim bir tek gün gösterir misin bana?
Dilinde pabuç kadar oldu senin gelin. Korkulur senden. Kalk bana bir kahve yap hadi.
Bence yeter artık Meral. Hayatı zehir ettin kıza. Yazık vallahi.
Ne yazığı be. Yüzsüzün teki. Ne yaparsam yapayım bırakmıyor oğlumun yakasını.
İyi işte, yuvasına sahip çıkıyor kadın.
Bana ne onun yuvasından? Ben erkek torunu istiyorum. Bu yüzden o kadın bu evden gitmeli.
Meral, günah ayol. Ortada bir çocuk var. Yazık hepsine. Hem Veli mutlu evliliğinden.
Ama ben mutlu değilim. Bir plan yaptım. En kısa zamanda hayata geçireceğim.
Vallahi korkulur senden. Sakın benden yardım isteyip günahına ortak etme.
Merak etme. Ben kendim halledebilirim.
En azından yerine birini buluncaya kadar kalsaydın.
Hiç zamanım yok abi. Borcun vadesi yaklaştı. Daha iyi bir iş bulmam lazım. Yoksa o parayı ödeyemem.
Borç alsan bir yerden şimdilik.
Abi kim bana borç verir? Parasızlık çok kötü. İnsanın bazen para için yapamayacağı şey yok abi.
Anne, bir çay daha alır mısın?
Yok oğlum, ben çıkayım. Cengiz, bana bir taksi çevir oğlum da ben gideyim eve.
Tamam abla.
Hadi hayırlı işler oğlum.
Sağ ol anne.
Ay Nazancığım. İyi ki geldin. Nasıl özlemişim seni. Keşke Veli de burada olsaydı da görseydi seni.
Ya Meral teyzeciğim, ben de görmek isterdim Veli'yi. Bütün çocukluğumuz birlikte geçti. Aslında daha fazlası da olacaktı ama.
Dur bakalım Nazan. Gün doğmadan neler doğar. Bir bakarsın umudunu kesmişken gelinim olarak girmişsin bu eve.
Evli barklı adam artık Veli. Hiç olur mu Meral teyze?
Olur olur. Hem nasıl olur.
Peki işleri nasıl Veli'nin?
İyi, çok iyi. Bir dükkan daha açacak şimdi. Allah'a şükür hiçbir eksiğimiz yok. Ayşe! Ay pek ağır bu kız Nazancığım.
Efendim anne.
Nerede hani kahveler?
Getiriyorum hemen.
Hem ağır hem beceriksiz. Nazan'ın kahvesi orta olacak. Aklında tutamamışsındır sen şimdi. Orta. Anladın mı?
Başka işin varsa gerek yok. Sonra da içeriz kahveyi.
Gelin. Sana söylüyorum. Ne öyle dikilip duruyorsun yalı kazığı gibi? Dilini mi yuttun yoksa delirdin mi? Ne bu halin?
Evet delirdim. Sen delirttin beni. Şu yaptığına bak. Yaşından başından da mı utanmıyorsun? Daha dün bu kadının kocama...
Terbiyesiz şey. Sen misafirin önünde nasıl laf söylersin?
Sen de hak ettin Meral Hanım. Yetti artık, dayanamayacağım daha fazla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.